Yani tabii düğün sezonu açılınca aslında bizim işler açılıyor. Düğünler tabii bizim burada yörede daha çok işte Haziran ayından başlıyor. Mayıs, Haziran, öyle Eylül'e kadar. Müşterilerimizin çoğu yani böyle fiyatları falan duyunca tabii biraz geri çekiliyor. Aslında geri çekilmelerinin sebebi de biraz terzi. Terziler bayağı pahalı dikiyormuş. Bu yüzden işte biraz geri çekiliyorlar. Daha böyle uygun kumaşlara doğru yöneliyorlar. Kumaşlarımız genelde Dubai ve Irak'tan geliyor.
Daha çok hangisi tercih ediliyor?
Yani genelde Irak modeli. Zaten Dubai'den Irak'a gidince Irak'tan da biz yani getiriyoruz. İkisi de yani kullanışlı, satılıyor, bayağı giyiliyor. Genç kesimler yani daha çok böyle tül, boncuk tarzında. Orta yaşlılar da böyle hani annelerimiz falan için tül kadifeler tercih ediliyor. Kumaşlar tül oldu mu, hani böyle taşlı boncuklu oldu mu, hani fiyat aralığı böyle 7'den 10'a doğru gidiyor. Hani bizim kumaş olarak sattığımızda terziler ama daha pahalı dikiyormuş. Durumu iyi olan alıyor. Yani durumları iyi olmayan da yani genelde bir iki tane de tercih ediyor.
Çok talep var. Mecbur alınmaları lazım. Abileri, ablaların düğünleri var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bizde çok sıkıntı olan şey dikimler. Mesela atıyorum şunu almak istiyorlar. Çok beğeniyorlar. Ama işte dikimden dolayı ucuza kaçıyorlar. Çünkü dikimler çok pahalı olduğu için yani en ufak 1000 diyeyim. Ve bunlar taşlılar modellere göre çok farklı. Onun için hani satışım biraz dikimlere göre çok az. Çünkü dikimleri ön plana getirdikleri için satış çok yapamıyorum. Dikimler biraz hafiflese, yani fiyatları biraz uygun yapsa çok iyi satabiliriz. Bu bir tek bende değil. Bütün piyasada böyle, yani herkes bunu söylüyor. Kumaşlarımız çok iyi, çok güzel ama dikime o kadar para verdikleri için tercih çok edilmiyor. Yani ucuza kaçıyorlar, ucuz mala, öyle diyeyim. Ürünlerimiz Irak'tan geliyor, İran'dan geliyor, Dubai'den gelenler de var ama çok istisnai.